Elif.
Merhaba Kerem, ne yapıyorsun?
Hiç, okula gidiyorum, beraber gidelim mi?
Gidelim.
Bakalım Kerem'e yetişebilecek misin?
Yakalayacağım.
Göreceğiz bakalım Elif.
<laughs> Ne oldu? Beni yakalayamadın. Gördün mü Kerem?
Of doğru. Neyse teneffüste görüşürüz.
Merhaba küçük tırtılarım.
İyiyiz öğretmenim.
İyiyiz öğretmenim.
Dersimize başlayalım, değil mi?
Evet.
Ama Elif, sana bir sürprizim var. Eğer tuvalete gel.
Öğretmenim, tuvalete gidebilir miyim? Hadi gidelim.
Evet geldim. Neredesin?
İşte karşındayım.
Şimdi ölmeye hazır ol Ayşe. Bay bay.
Elif sen misin bu?
Benim Selim var, ölmeye hazır ol.
Çocuklar nerede ya? Hala gelmediler sınıfa.
Aptal öğretmen içeride bizi istiyorsa şimdi yanma gücünü görünce ölecek. Ateş gücümü kullanmam lazım. Al sana öğretmen, bay bay.
Selam kızım. Baba, Elif'i okuldan alır mısın?
Tamam kızım.
Elif.
Aramaya çıkacaktım dede. Kendi ellerimle ayağımın ucuna geldim.